Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi edkhilni mudkhale sıdkın ve ahricni mudkhale sıdk. Vec'alni min ledunke sultanen nasira. Sadakallahul azim ve bellagana Resulina nebiyyül arabiyyül kerim. Ve nahnu ala zalike mineşşahidine şakirin. Muhterem hacılar, değerli kardeşlerim, şu görmüş olduğunuz dağ, bu dağın ismi Sevr Dağı'dır. Sevr Dağı. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam hicret ederken işte 3 gün burada misafir kaldığı dağ. Mübarek tam bu dağın görüyorsunuz hacılar, yani o dağın, bir dağın eteğine, hemen o dağın eteğindedir görünüyor. Onun için değerli kardeşlerim, bu dağın ismi Dağı Sevr, yani Sevr Dağı'dır. Cebel-i Sevr, Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam hicret ederken hicret esnasında 3 gece burada misafir kaldığı dağ takriben Mekke'den buraya 5 kilometre kadar mesafede bir yoldur. Değerli kardeşlerim, hicret olayı şöyle cereyan olmuştur. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam 13 sene Mekke müşrikleri onları dine davet etmiş ve kavminin çoğu imanı kabul etmemiş. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın buna rağmen etrafında her gün pervane gibi pervaneleşen ashab-ı kiramlar çoğalıyordu sayıları.
Bilal abi sen çekiyorsun, ben oraya gittim. Hocanın da dedi çek.
Tabi bu onlara yaptıkları o işkencelere rağmen her gün gittikçe Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın etrafında ashab-ı kiramların sayısı çoğalınca bu müşrikleri haliyle telaşlandırdı. Gün gelecek bunlar kuvvet alacaklar ve böylelikle bizimle savaşacaklar endişesiyle onun için bu İslam'ın baş müsebbibi olan Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın vücudunu ortadan kaldırmak için müşrikler Darun Nedve denilen parlamento, müşriklerin parlamentosu mesabesinde olan bir yani yerdi Darun Nedve'de. Hemen Ebu Kubeys Dağı'nın arkasında böyle bir yerde onların parlamentosu vardı. Ve orada oturuyorlar. Takriben 100 kişilik bir yani grup müşriklerin elebaşı, ileri gelenleri orada toplanıyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın vücudunu ortadan kaldırmak için istişare ediyorlar. Tabi o gün şeytan aleyh lanet de onların aralarına katılmış.
Toplantıya giderken şeytan aleyhilanet kendini bir insan şekline yani sokuyor, giriyor ve onların yolu üzerinde duruyor. Nereye gidiyorsunuz? İşte böyle bir toplantımız vardır. Toplantı yapacağız. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın engellemek için konuşacağız, ne yapacağız diye. Şeytan aleyhilanet diyor ki ben de yani Necidli insanlardan birisiyim. Tabi kendini onlara tanıtmıyor şeytan olduğunu. Ben diyor Necidli bir kişiyim. Ben de fikrim vardır. Onun için ben de sizin aranıza katılabilir miyim diye. Şeytan aleyhilanet onların aralarına katılıyor. Ve oturuyorlar Darün Nedve'de Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında karar almaya çalışıyorlar. Müşriklerden birisi, elebaşlardan birisi şöyle bir karar öne sürüyor. Diyor ki biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bağlayalım bir devenin üzerine, elini kolunu bağlayalım. Bir devenin üzerinde onu deveyle de bağlayalım. Mekke'den çıkartalım. Nereye giderse gitsin. Şeytan orada bağırıyor. Bi'ser ra'yu ra'yuke. Senin fikrin kötü bir fikir. Bu iyi bir yani fikir değil, karar değil. Görmüyorsun Hz. Muhammed'in tatlı dili, onun konuşması. Siz bunu bir devenin üzerine bağlayıp gönderseniz, diyelim gitti mesela Taif'e veya da başka bir yere gitti. Orada o tatlı diliyle konuşur, gelip onu çözerler ve ona sahip çıkarlar. Bu doğru değil. Müşriklerin ikinci bir elebaşı yani Übey bin Halef söz alıyor. Ve diyor ki Hz. Muhammed'e böyle onun vücudunu ortadan kaldıralım. Onu tutup da bir evin içine, bir cezaevine, bir zindana atalım. Ve orada o evin içinde aç, susuz bırakalım. Haşa can verinceye kadar. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu beyan ediyor. Terabbesu bi raybel menun. Yani ölünceye kadar kalsın. Biliyorsunuz Suudi Arabistan'da mesela susuz aç kalınca insan dayanamaz, can veriyor. Onun için birisi de böyle bu fikri ortaya atıyor. Yine şeytan aleyhilanet orada meclisin köşesinde diyor ki Be'ser ra'yu ra'yuke, senin fikrin kötü bir fikirdir. Onun için görmüyorsun o kadar onun eshabı fedakar. Siz bunu bir eve yani atıp da onu orada cezalandırmak isterseniz vallahi o fedakar olan eshabları bunlar evin arkasında duvarları delip yine gelip Hz. Muhammed'i kurtaracaklar. Onun için bu fikir de iyi bir fikir değildir. Onu da kabul etmiyorlar. Üçüncü sefer Ebu Cehl aleyhillanet söz alıyor ve fikrini, görüşünü o beyan ediyor. Diyor ki bana kalırsa Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle onun vücudunu ortadan kaldırmaya çalışalım. Her kabileden bir genç hazırlayalım. Ellerine kılıç verelim. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Evden çıkınca o 200 genç birden kılıcını Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sallayıp versinler. Hazreti Muhammed'i şehit edersek, yani 200 kişi vursa birden, yani bunlar artık bizimle savaşma imkanları olmuyor. Beni Haşim'i, Beni Muttalib'i ses o zaman çıkartamazlar. Çünkü 200 kişinin kabileleriyle savaşacak durumları olmaz. Barış ile, sulh ile razı olurlar. Ve şeytan aleyhilanet Ebu Cehil'in fikrini kabul ediyor. Diyor, "Naam, ni'mel fikru fikreke, senin rayın, görüşün çok güzel bir görüştür." Bu Ebu Cehil'in görüşü üzerine karar alıyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vücudunu ortadan kaldırmak için 200 genci hazırlıyorlar. Ellerine kılıç veriyorlar ve böylelikle Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evinin etrafını sarıyorlar. 200 genç, eli kılıçlı, cani, cinayet işleyen o canileri Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vücudunu ortadan kaldırmak için nöbet bekliyorlar. Tabi ayet-i celilede de buyurduğu gibi وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onlar Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tuzak kurmaya çalıştılar ama Allah onların bütün planlarını alt üst etti diyor. Eğer onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı vardır. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a durumu bildiriyor. Ey Habibim, ey Muhammed, işte müşrikler toplamışlar. Senin vücudunu ortadan kaldırmak için 200 genci, caniyi ellerine kılıç verip senin evinin etrafından sarmışlar. Haber veriyor Hazreti Cibril Emin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kalkıyor bir avuç toprağın üzerine Yasin suresindeki olan 9. ayet-i celileyi okuyor o toprağın üzerine. وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. Ayet bu. Biz diyor onların önüne arkasına set çektik. Onların gözünü kör ettik. Hazreti Muhammed'i görmeden Allah Resulü onların aralarında çıkıp geçti.
Gitme.
Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Yasin suresindeki olan bu 9. ayeti celile bu bir avuç toprağın üzerine okuyor. Onların başının üzerine, o 200 kişinin başının üzerine serpince o 200 kişi gözleri uykuya dalıyorlar. Allah her şeye kadirdir. Cenab-ı Mevla yeter ki insan ona sadık bir kul olursa Allah her zaman insanların yanındadır.
Ve onlar uykuya dalınca Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aralarında tabi onların gözü kör eden, onları uykuya daldıran Yüce Mevla'dır. Nasıl ayeti cellede de dediği gibi وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Diyor el Hz. Muhammed'in eliydi atan toprak ama kudret Allah'ın kudreti onların gözlerini kör etti buyuruyor ayeti cellede. Ve böylelikle değerli kardeşim Hz. Muhammed aralarından çıkıyor. Hz. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh'ünün evine geliyor. Öğlen vaktinde öyle bir vakitte geliyor ki hiçbir zaman Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o saatte Hz. Ebu Bekir Sıddık'ın evine gitmiyordu. Hz. Ebu Bekir böyle haberi yok yani hicret emri gelmiş. Fakat şaşırıyor. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir vakitte bu vakitten gelmiyordu bana. Evime gelmiyordu. Hayır midir acaba? Bir şey mi vardır diye. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kapıyı çalınca Ya Resulallah canım sana feda olsun ne var? Hiçbir bu vakte böyle gelmiyordun. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem diyor ki ya Ebu Bekir, Allah Celle Celaluhu bize hicret izni verdi. Çünkü peygamberlere izin gelmeden çıkamazlar. İsterse canları dahi şehit olsa, canları geçse dahi. Mesela Yunus peygamber Allah'ın izni emir gelmeden çıktı. Allah onu cezalandırdı. Ve böylelikle yani onu balığın karnına orada yani 3 gün 3 gece orada onu cezalandırdı. Onun için Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam tabi bu işkencelerden kurtulmak istiyordu. Fakat izin gelmediği için gidemezdi. İşte Allah tarafından ona hicret izni gelince Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anh'e de anlatıyor. İzin geldi ya Ebu Bekir, artık hicret edebiliriz. Memleketimizi, yurdumuzu bırakıp başka yere göç ederiz. Medine-i Münevvere, Yesrib'e. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anhu Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e diyor ki Ya Resulallah, yani ma rıfke, ben senin hicret arkadaşı mı olacağım? Yani benim seninle beraber mi olacağım? Evet diyor. Sen benim hicret arkadaşımsın deyince Ebu Bekir Sıddık ağlıyor, sevinçten gözyaşı döküyor ve bayılıyor. Neden ağlıyor sevinçten? Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la beraber hicret edecek, Kur'an-ı Kerim'e girecek, kıyamete kadar müminler Kur'an'dan onun adını okuyacak. Kur'an-ı Kerim'de sadece işaret eden ashab-ı kiramlardan tek Hazreti Ebubekir Sıddık'ın ismi geçiyor. Saniyesneyni izhuma fil gâr. Yani mağarada ikinci arkadaş. Üçüncüsü onlarla beraber olan Allah Celle Celaluhu.
Değerli kardeşim, böyle Hazreti Ebubekir Sıddık seviniyor. Tabi Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam hicret ederken o gece Hazreti Ali'yi yatağının içine bırakıyor. Evinin içinde. Diyor ki ya Ali, sen evim içinde kal. Müşrikler oyalasınlar, bilsinler ki evin içinde yani Hazreti Muhammed var, çıkmamış hele. Bunu bilsinler. Onun için sen evin içinde kal. Sonradan sen de benim yanımda bazı müşriklerin emanetleri vardır. O emanetleri onlara ver. Sonra da sen de birkaç gün sonra hicret edip Medine-i Münevvere gelip bize yetişeceksin. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu tabi bunu tereddüt etmeden kabul ediyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın evi içinde kalması. Tabi bu herkesten gelmiyor bu baba yiğitlik. Çünkü o gece Hazreti Ali'yi şehit edebilirlerdi. Ama değerli kardeşim, Müslüman fedakar olacak. Gerektiği zaman Allah yolundan can, gerektiği zaman da Allah yolundan mal vermekten çekinmeyecektir. İşte Hazreti Ali radıyallahu teala anhu de hiç tereddüt etmeden kabul ediyor. Ey Allah'ın Resulü, senin başına bir şey gelmesin, benim bin canım sana kurban olsun diye. Evin içinde kalıyor. Müşrikler eve etrafından gözleri açılıyor. Bakıyorlar ki evin içinde hala birisi var. Yani diye şey diyor değerli kardeşim. Ve sabahleyin olunca bakıyorlar ki Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam yok. Çıkmış gitmiş. Peygamber Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazreti Ebubekir Sıddık'la beraber daha önceden anlaşıldığı Abdullah İbni Uraykıt isminden bir Yahudi. Yahudi fakat sözünden duran bir Yahudi. Sadık olan bir Yahudi. Ve Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebubekir Sıddık iki deve almıştı, ona teslim etmişti. 3 günden sonra işte Sevr Dağı'nın elbiselerini ve ondan sonra gömleklerini çıkarıyor, sokuyor o deliklere. Bütün delikleri kapatıyor, tek bir delik kalıyor artık Hazreti Ebubekir'in üzerinde. Sadece iç çamaşır kalmış, başka bir şey kalmamış. Hepsi Hazreti Muhammed'e zarar gelmesin diye mağaranın deliklerine sokmuş. Ondan sonra buyur ya Resulallah, içeriye gel. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebubekir Sıddık'la birlikte o mağaranın içine sadece iki insan yani böyle kendini eğilerek girebilecek o mağaranın içine giriyorlar. Mağara kayadan yani yontmuş yani bir mağaradır ve o kayanın içine giriyorlar. Hazreti Ebubekir Sıddık tek bir delik kalmış, ayağını onun üzerine koymuş. Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam tabi birkaç gece uykusuz kalmış, yorgun. Hemen uykuya dalıyor. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anhu
O olmaz Mustafa.
O arada
O küçüktü Mustafa, büyük getir, büyük.
Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın ziyaretine geliyor. Çünkü sadece insanlar değil aşık. Bütün kainat Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a aşık Yılanın birisi geliyor.
Mustafa, ne kadar büyük getirsen o kadar rahat eder. Büyük getir. Büyük. Kaç diyorum?
Adeta Hazreti Ebubekir Sıddık'a işaret edip veriyor. Başını onun ayağının altına iki üç sefer vuruyor. Kaldır diyor ayağını, ben de Resulullah'ı ziyaret edeyim. Ama Hazreti Ebubekir Sıddık'ın derdi gayesi başkadır. Gelir zarar verecek diye ayağını kaldırmadı. Ve yılan kızdı. Hazreti Ebubekir Sıddık'ın topuklarını ısırdı. Isırınca Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam ağladı, gözlerinden yaşlar aktı. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın yanaklarının, Ebu Bekir Sıddık'ın yanaklarının üzerine düştü yaşları. Hazreti Resulullah gözünü açtı, ya Ebu Bekir, limme tebki, niye ağlıyorsun? Ya Resulallah, lüdühtu, ben diyor ısırıldım yani. Yılan beni ısırdı. Ve böylelikle değerli kardeşlerim, Hazreti Resulullah Aleyhissalatu vesselam mübarek tükürüğünü onun ayağının, yılanın ısırdığı ize yere sürüyor ve onun ayağı iyileşiyor. Müşrikler tabi sabahleyin kalkınca Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ı görmeyince telaşa düşüyorlar ve her tarafa ilan veriyorlar. Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ı bulup da getiren, onun yan ölüsünü yan dirisini getirene 100 deve. 100 deve mükafat. Ebu Cehil aleyhilanet 100 deve mükafat koyuyor Resulullah'ın başını getirmesine. Ve bunun için ne kadar Mekke-i Mükerreme'de cani müşrikler varsa, ondan sonra gözü dönmüş insanlar varsa, onları çıkıyorlar Resul-i Ekrem Aleyhissalatu Vesselam'ı aramaya. Ve bir kısım tabi başka yönlere gidiyorlar. O başka cepheden Medine'ye doğru, olsa olsa Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam Medine'ye gitmiş, o tarafa doğru gidiyorlar. Bir kısmı da tabi bu Sevr mağarasına doğru izciler geliyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın izini ta mağaraya kadar götürüyorlar. Fakat Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam mağaraya girince Cenab-ı Mevla Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın koruması için mağaranın ağzında güvercinler yuva yapıyorlar. Ve onu adeta bekçi, nöbet tutuyorlar güvercinler ona. Ve bir de mağaranın ağzında örümcekler ağlarını örüyorlar.
İzciler mağaranın kapısına kadar geliyorlar, bir kafile müşrik. Bazıları diyorlar ki içeriye girelim. Olsa olsa Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam buradadır. Bazıları diyorlar ki görmüyorsun ki güvercin yuvasını yapmış. Ondan sonra örümceklerin ağı tutmuş mağaranın ağzı. Hazreti Muhammed içeride olsaydı böyle olur muydu? Ah orada kalır mıydı? Vallahi bu ağ diyor Hazreti Muhammed'in doğumundan önce burada bu mağaranın ağzında tutmuş. Onun için Allah onların gözünü kör ediyor, Habibini koruyor ve mağaranın içine girmekten çekiniyorlar ve mağaranın içine girmeden dönüyorlar. Hatta mağaranın ağzı üzerindeyken Hazreti Ebubekir Sıddık diyor ki radıyallahu teala anhu, ben onların diyor ayaklarının seslerini işitiyordum, ayaklarını görüyordum. O arada telaşa düşüyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Hazreti Ebubekir Sıddık. Neden telaşa düşüyor? Allah dostunun, Habibinin üzerine bir şey gelecek, tutup şehit edecekler diye telaşlanıyor. Kendi canı için değil. Ve diyor ki ya Resulallah, eğer onlar ayaklarının altına baksalar bizi görecekler diye telaşa düşüyor. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem diyor ki ya Ebu Bekir la tahzen innallâhe ma'ana, üzülme, Allah bizimle beraberdir. Onun için değerli kardeşlerim, müşrikler işte mağaranın içine girmeden böylelikle geri dönüyorlar. Tabi hicret dolu, belli başına dolu, mucizelerle dolu bir yolculuktur. Birinci mucize değerli kardeşlerim işte mağaranın ağzında örümcek ağının tutması. İkinci mucize güvercinle, yani Cenab-ı Mevla Hazreti Muhammed'i güvercinlerle, yani güvercinler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a nöbet tutması. Hani bu bir mesajdır. Ey müşrik, ey kafir. Bak dilediği zaman ben iki hayvanla, güvercinle de Habibimi korurum diye mesaj veriyor. Mucizenin biri bu. İkinci mucize, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yola çıkarken Suraka denilen isminden bir müşrik, bu izi bilen izcilerden birisiymiş. Ve çıkıyor o müşrik, Hazreti Muhammed'i takip ediyor. Tabi 3 gün burada 3 gece kaldıktan sonra dördüncü gün burada Hazreti Muhammed Aleyhisselam, Hazreti Ebubekir Sıddık, onun kölesi ve o yani icare olarak tutmuş olduğu Yahudi Abdullah İbni Ureykıt'la birlikte buradan çıkıp Medine'ye doğru yol alıyorlar. Suraka denilen müşrik onları takip ediyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yani izini buluyor, devam ediyor, yaklaşıyor onlara. Allah Celle Celaluhu Suraka'nın atının ayakları yerin dibine kadar, ta karnına kadar yere gömülüyor. Ve bakıyor ki at yere doğru çekiyor, gidiliyor.
Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'dan yardım istiyor. Ya Muhammed, bana yardım et, beni kurtar. Söz olsun ki ben artık yani seni tutmayacağım. Tabi şefkat ve merhamet peygamberi. Onun öldürmesine, tutmasına, yakalanmasına kalkan o Süraka'yı yine affediyor. Tamam. Bizi kimseye söylemeden ben seni Allah'a yalvarıp Allah seni oradan kurtarır. Ve Cenab-ı Mevla yine Süraka'yı o şeyden kurtarıyor. Dönüyor müşriklere, diyor ki Hazreti Muhammed bu yoldan gelmemiş. Demek ki değerli kardeşim, mucize işte böyle önemli bir olay. Hicret olayı böyle gerçekleşmiş. Bu dağ işte böyle kutsal bir dağdır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı üç gece misafir eden bir dağdır. Allah bizleri Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin. Buradaki bilgi bu kadardır. Allah bizi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine ve Hazreti Ebubekir Sıddık'ın şefaatine nail eylesin. Ziyaretiniz mübarek olsun. Allah dergahından kabul eylesin. Lillahi Fatiha.